Evet, söylemezsem olmaz bomba gibi devam ediyor. Şebnem Bozoklu biliyorsunuz tatilde yasak aşkın belgesi sayılabilecek fotoğraflarla gündeme gelmişti. Tepki almıştı. Jet hızıyla boşandı. Eşinden biliyorsunuz yine o fotoğrafların, evet ya eşi idi.
Emre İzer mi? İzer mi? Emre İzer galiba.
Jet hızıyla boşandı yani o fotoğraflar basına yansıyınca.
Sonrasında ha.
Ve şimdi bir başka oyuncuyla Kerem Fırtına ile arkadaşlarımız da Fırtınalı Aşk diye bir başlık atmışlar.
Kerem. <laughs> Çok güzelmiş. Kerem de Kiralık Aşk'ın vazgeçilmez oyuncularından ve karakterlerindendir yani.
Kiralık Aşk'ta oynuyor değil mi şimdi?
Tabii 2 sezondur Kerem de çok başarılı bir oyuncu.
Sen çok mu beğeniyorsun onu? Öyle duydum ben.
Ben Kerem Fırtına'nın oyunculuğunu çok beğeniyorum.
Hı hı.
Şimdi ona gelen sahnelerde bildiğin kaldırıyor sahneyi.
Hı.
Yani inanılmaz oynuyor. Ben çok beğeniyorum.
Peki Şebnem'i konuşacak olursak bu kadar hani böyle hızlı değil mi?
Şimdi Şebnem'le
Çok hızlı yaşamıyor mu özelinde? Yani şimdi tatilde o kareler var mı Ali?
evet. Evet.
Tatilde kötü yakalanmıştı.
Aslına bakarsan tatildeki görüntüyle bunu kıyasladığımızda Şebnem yavaşlamış diyebiliriz. Çünkü ayrılığından bayağı uzun zaman geçti aslında baktığımızda.
Şu anlamda hızlı değil mi? Yani daha o olay patladı.
Ha.
Daha halen hafızalarda tazeliğini koruyor.
Ve Şebnem hiçbir açıklama yapmadı değil mi?
İşte yok, çok üzgün.
Hiç muhatap olmadı bizimle.
Çok üzgün olduğunu vesaire arkadaşları aracılığıyla duyurdu.
Ha evet. Ha bunlar değil mi? Ay evet.
Evet ve evliydi.
Ha evet doğru. O sıra evliydi.
O sıra evliydi.
Sonra jet hızıyla bir boşanma.
Jet hızıyla boşanma gerçekleşti. İlginç olan şuydu. Eşi işte moralinin çok bozuk olduğunu duyunca hemen atlayıp yanına gitmiş falan. Sarıp sarmalamış. Ona rağmen boşandılar yani.
Doğrudur. Ama eşinin tavrını da şey yapmak lazım. Ayrı değerlendirmek lazım. O onun tavrıymış ama şimdi bu Kerem Bey'le Şebnem Hanım rol arkadaşı diye bir yerde okudum ama beraber hangi dizide oynadıklarını inan çıkaramıyorum. Acaba bu şeyde mi oynadılar? İstanbul'la ilgili bir dizi vardı. Acaba onda mı oynadılar bilmiyorum ama ikisi çok muazzam, ikisi çok eğlenceli oyunculardan biridir. Fakat ben bu işten ekmek çıkacağını sanmıyorum biliyor musun? Aa, şu an şaşırdım, ne biliyor musun? Şimdi aranızda aşk var mı diyor. 2 kere sordu çocukcağız. İkisinde de hayır demiyor ya. Hayır demek bu kadar zor olmamalı. Hayat bu kadar zor olmamalı Şebnem. Hayır deyiver yani. Biz de kurtulalım, sen de kurtul. Hayır demezsen biz de var sanırız.
Hayır dememesi evet anlamına mı geliyor mesela?
Tabii ki öyle. Tabii ki öyle yani. Hayır demesi dememesi. Kerem'den hoşlanıyorum aslında ama daha Kerem bana açılmadı anlamına da gelebilir.
Beraber bir oyunda oynuyorlarmış ama.
Evet, oylar rol arkadaşıymış. Evet doğru. Bir herhalde tiyatro oyununda beraber oynuyorlar.
Bu şey değil mi ya? Geçen
Evet o.
<laughs> Nihat o ara...
Konuştuk ya.
yakalanan hanımefendi değil mi bu ya?
Gösterdik. Evet o.
Nihat sen telefonla meşgulsün ya, mesajlara tabii haberlere bakıyorsun o ara.
Hı.
Biz tabii her şeyi yayınlamış oluyoruz ama sen sonradan bu o değil miydi ya?
Hayır abi, ne yapayım daha şimdi <laughs> rahmetli Turgut Özal'ın zehirlendiğinde tabii aslında GATA'ya kaldırıldığı gece
Hı.
Evet.
vefat ettiğinde o geceki doktor da FETÖ'den aranıyormuş mesela. GATA'da o nöbetçi, şimdi ben
Ha, iş oralara kadar gitti yani.
Aa.
Defne Joy Foster dosyası ile ilgili birkaç kişiyle yazışırken şimdi bu da patladı mesela.
İş oralara gitti mi 90'lara 80'lere?
Hmm.
O yüzden öyle daldım, hakkını helal et.
Tamam, ben sana söyleyeyim o zaman.
Hayır, bu yakalandığı çocukla mı yine gece yakalanmış?
Yok.
Bu başka mı?
Hayır hayır hayır. Bak ben sana tekrar toparlayayım.
Bu çok tatlı bir oyuncu arkadaşımız.
Hı.
O tatil fotoğrafları tekrar ekrana gelsin. Biliyorsun evliyken tatilde çekilmiş.
Hayır, ben şunu söyleyeyim. Tatilde çekti biliyorum onu canım, burada
Yok.
Tamam.
tartıştık ettik.
O değil.
Şu çocuk, bu yakalandığı çocuk bu çocuk mu diyorum ben de.
Değil, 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 değil.
Değil, değil, değil.
Bu çocuk Kerem Fırtına.
Bu çocuk bir oyuncu.
Kerem Fırtına'ydı değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Fırtına.
O oyuncu bir arkadaşı.
Maşallah.
Birlikte soru da soruluyor. Şunu soracağım ben. Ya bir aşk oldu, bir ilişki başlayacağı belli ya da başlamış, çok yaşa.
İyi yaşa.
Şunu söyleyeceğim. Biraz hızlı gitmiyor muyuz arkadaşlar? Yani onu...
Ne bileyim abi işte bunlarınki modernlik oluyor.
Bak 3 ay önce yakalanmışsın.
Bunlarınki bunlar yapınca, bunlara bir şey söylediğince aa olur mu canım, onlar modern insanlar, çağdaş deniliyor abi.
Manşetlerdesin. Ne alakası var bunun modern?
Öyle abicim işte söylediğin zaman işte yani bir saygı duyuyoruz tabii, bizi ilgilendirmez, insanın hayatıdır ama biraz insan eğer toplum önündeyse biraz daha otokontrollü olmalı diye düşünüyorum.
3 ay geçmeden jet hızıyla boşanma,
Dedim arkadaşım falan mı dedi?
Peki sana bir şey soracağım. Bir ilişkin yoksa,
arkasından başka bir ilişki.
Hı.
beraber görüntülendiğin anda sana soru sorarlarsa, <laughs> efendim Nihat Bey, hanımefendiyle bir ilişkiniz var mı? Evet ya da hayır.
Varsa var derim, yoksa yok derim.
Peki hiçbir şey demezsen?
Demek ki bir sıkıntı var.
Bir sıkıntı var Şebnem. Bir sıkıntı var. Orada hayır diyecektin. Bu işin peşini bırakmayız biz. Bu arada şu anda ikisi de bekar. Bu yazınkinden daha normal bir görüntü.
Hı.
İkisi de iyi bir oyuncu. Varsa da mutluluklar dilemek kalır bize. Çünkü bu görüntüyü konuşacağımıza artık hani şu görüntü vardı biliyorsun, bunu konuştuk.
Evet.
Şebnem'in dizisi Altın Soylar başladı fakat çok başarılı gitmiyor. Belki de bitecek birkaç bölüm sonra, ben öyle hissediyorum.
Bir yeni dizisi girdi mi?
Girdi.
Bir gazeteci öyle yazmıştı. Aa çok da önemli değil demişti ya. Nasıl olsa yeni bir proje çıkar, bir köşe yazarı, bir gazete, ismi önemli değil.
Evet, o günlerde söylemişlerdi bunu.
Yani nasıl olsa yeni baş...
Unutulur gibi.
İşte ben hep o zihniyete gelmiyorum. Yani kendi mahallelerinden olmayan biri şunu yapsa adam bir kaşık suda boğarlar kadını. Ama mesela o Uğur Koşan ne vardı, o bir kitap yazarı. Adam eşinden boşanmış.
Hı. Evet.
Allah da ötesini bırakmıyor, öyle bir şeydi yani.
Evet.
Adam eşinden ayrılmış, yeni bir hanımefendiyle evlenmiş mi ne?
Evet. Ha.
O adamı sür manşetler.
Ha.
Adamı yerden yere vurmalı. Anlatamam sana yani.
Öteki mahalleden mi adam? Adam öteki mahalleden.
Hı, tabii. Şimdi kendi mahalleden olunca böyle yazıyor. Ah Şebnemciğim bu bir talihsizlik diyor, bu yakalanma. Ama önemli değil zaten diyor, yapacağın iş diyor, sen bunu bir an önce unutturursun diyor.
Ama o işte bakın bu tip olaylar aslında olumsuz etkiliyor. O iş mesela tutmadı değil mi? Dizi film.
Tutmadı tabii.
Evet.
O işte çok başarılı oyuncular da var.
Yani izleyici affetmiyor aslında.
Ya artık affetmiyor.
Affedemem abi.
Çünkü zaten çok muadilleri var.
Ya şunu seyirciye de soralım. Bu tip skandallar, özellerinde yaşadıkları ünlülerin bu tip skandallar, yaptıkları işleri, yani dizileri vesaireleri sizce de olumsuz etkiliyor mu?
Ne?
Lütfen bize yazar mısınız?
Yani siz etkileniyor musunuz?
Tabii bunu da bir görüşleriniz önemli bizim için.
Sen etkileniyor musun Bircan? Mesela Bircan çok dizi izliyor.
Benim direkt aklıma o görüntüler geliyor. Ben tam anlamıyla fotoğrafik hafızam çok kuvvetli olduğu için mesela bir ağlama sahnesi direkt kadının beach'teki halleri geliyor aklıma, anladın mı?
Hı.
Ben hepten etkileniyorum. Ben rüyalarıma girecek kadar etkileniyorum.
He, inandırıcılığını mı kaybediyor?
Kaybediyor tabii.
Aa Ömür bak.
İşte onu diyorum. Acaba ondan mı
Kaybetmez mi?
Bak şimdi
tutmuyor dizi?
Aşkından ölüyor dizide.
tamam.
Ağlıyor ağlıyor. Lan diyorum beach'teydi ya biraz önce o. Mesela Şebnem mesela hani öyleymiş gibi. Olmuyor. İlişkileri yaşarken de dikkat etsinler mesela. Çok ilişkiler göz önünde olunca mesela ben Burak'ın bir türlü Kara Sevda'daki kıza aşık olduğuna inanamıyorum. Çünkü Fahriye'yle hep gördüğümüz için.
Çok göz önünde değil mi?
Evet. O yüzden bir sıkıntı var yani.
Mesela bu eski
Mesela beni hiç etkilemiyor, ben diziye bakarım yine diyen bir seyircimiz var.
şeyler, eskiler mesela, eskiler çok gizli özel yaşıyorlar hayatlarını.
Hacer Küçükbaş.
Yani fazla göz önünde olmuyor.
Ah tabii.
Mesela Şener Şen'in hala özelini bilmiyoruz mesela.
Tabii.
O yüzden mi gizliyorlar acaba o karakterleri filme yansıtmak için?
Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Olabilir mi?
Benim Şener Şen'in yaptığı her rolü yerim ben. Yerim ya izleyici olarak.
Çünkü adamı bilmiyorsun.
Bilmiyorum çünkü.
Pelin Hanım diyor ki tabii ki etkiliyor. İnsanlar artık kim sahte kim değil biliyor. Halk yutmuyor diyor. Öyle yazmış. Bence de etkiliyordur. Mesela şu bile etkilemiyor mu?
Beni de etkiliyor yazmış bir tane.
Bir şey söyleyeceğim. Mesela Hülya Avşar da olmadı demişlerdi Muhteşem Yüzyıl'da. Hatırlıyorsunuz.
O da çok etkiledi biliyor musun?
Ki iyi de bir performans sergiledi geldi. Ama niye? Hülya Avşar özeliyle çok ön plandaydı ya.
Çok magazin bir kadın.
Ya tenis oynayan bir kadın şimdi nasıl senin işte Valide Sultan olduğuna nasıl yiyebiliriz?
Valide Sultan ve tenisi de gerçekten birleştirmek güzelmiş ya.
Şimdi anladın mı? İnsanlar etkileniyor tabii ki.
Olmuyor. Bak mesela diyorlar ki Fatma Turgut'la beraberdi Kerem Fırtına, ne çabuk bitti o iş diyorlar. Acaba bitti mi onu da bilmiyoruz. Ama niye hayır demiyorsunuz? Çocuğun da bir ilişkisi varsa hayır deyiverin iki tane mikrofona.
Halk neleri unuttu Ömür Bey, sizleri seviyorum demiş Hacer Küçükbaş tekrar.
Etkiliyor, izleyemiyorum diyen var.
Evet. Enteresan.
Evet.
İnandırıcılığı kalmıyor diyenler.
Bize de ters diyor. Biz de diyor etkileniyoruz. İnandırıcılığı noktasında kendilerine zarar veriyor, farkında değiller diyor.
Değil mi? Yani halbuki sen başarılı bir oyuncusun.
Tabii.
Çok başarılı bir oyuncu mesela Şebnem Bozoklu
Evet.
Aynen öyle.
baktığın zaman. Dikkat etmeleri gerekiyor yani.
Biri
Dikkat edilmesi gereken bir durum tabii.
Kariyerleri zedeleniyor. Peki.